Şimdi geçelim akciğer kanserine. Akciğer vücudumuzun önemli bir organı. Oksijen gereksinimimizi sağlıyor. Akciğerde bulunan doku hücreleri ihtiyaca göre bölünerek çoğalıyorlar. Eğer bu çoğalma durumu kontrolden çıkarsa tümör kitle adı verilen yapılar gelişiyor. Bu kitleler genellikle olduğu yerde genişler genişler öncelikle. Ondan sonra kontrol altına alınmazlarsa başka organlara da sıçrayabilirler. Bu duruma metastaz adı veriliyor. En sık görülen belirtileri sürekli öksürük, giderek kötüleşen öksürük, kan, kanlı balgam çıkarma, nefes almada, öksürmede, gülme durumunda ortaya çıkan göğüs ağrısı, ondan sonra kilo kaybı, yorgunluk, ses kısıklığı, nefes darlığı gibi çoğaltılabilir. Tanıda röntgen ile ilk akciğerde kitle aranır. Hani röntgen çekiliyor, bakıyorlar kitle var. Kitleyi buldular. Kitleyi bulduktan sonra bilgisayarlı tomografi ile 3 boyutlu bir fotoğrafını alıyor, yani resmini alıyorlar. O 3 boyutlu fotoğraf üzerinden de kitleye ulaşım yerini belirliyorlar. Şu yerden girersek böyle daha rahat ulaşırız şeklinde. Daha sonra giriş olan, belirledikleri yoldan girerek biyopsi yaparak oradan örnek alıyorlar. Bu örnekte incelemeye gönderiliyor. Tedavide hastalığın yeri, evresi ve diğer sağlık sorunlarını etkileyen faktörler vardır. Buna göre planlamalar yapılır. Kanserler bu kadardı. Kısaca bir depresyona bakalım. 18-65 yaş aralığındaki bireylerin genellikle kendileri giderler hani tarama yaptırmaya. Bu şekilde farkına varılır. Doktorun birkaç soru sorması ve buna karşı aldığı cevaplara göre doktor karar verir. Ya normal der ya da psikiyatri uzmanına yönlendirir. Bağışıklamaya bakalım. Erişkin bireylerde aşıyla kontrol altına alınabilen hastalıklardan korunma amacıyla genişletilmiş bağışıklama programı var. Bunun kapsamında aşı uygulamalarının yapılması önemlidir. Erişkinlerin yaş gruplarına göre değişmek üzere belirli aşılarla bağışıklıklarının sağlanması zorunludur. Her erişkin difteri ve tetanoza karşı bağışıklı olmalıdır. Difteri ve tetanoza karşı bağışıklı olmayan kişilere 3 doz tetanoz uygulanır ve bu 10 yılda bir tekrar eder. Burada aşı takibi var. Siz 18-64 yaş arasına giriyorsunuz. Tetanoz difteri aşısı kesinlikle olunması gereken bir aşı, atlanmaması gereken. Her 10 yılda bir tekrar dozu olunur.
Bundan sonra diğer aşılar gördüğünüz üzere kızamık, kızamıkçık, kabakulak, hepatitler, influenza, pneumokok, su çiçeği, meningokok. Bunlar eğer risk faktöründe bunlara karşı riskli alanlarda yaşıyorsanız veya hastanede çalışıyorsanız bunların bazılarını olmanız gerekiyor. Yani öyle ihtiyaca göre olunan aşılar bunlar. Sürekli hani herkes aşı ol diye zorlanmıyor bunlarda. Tamam, aşılar, gene bu tabloyu size vereceğim. Bakarsınız üzerinde hangi aşı kaç doz şeklinde ne kadar zamanda bir yapılması gerektiği yazıyor. Tarama yapan merkezler var. Burada fotoğrafta gördüğünüz üzere aile sağlığı merkezleri ve KETEM merkezleri var. Buna ek olarak özel hastaneler, devlet hastaneleri de tarama yapıyorlar. Kimisi hani ücretsiz yapanları da var. Bir özel hastaneler ücretli sanırım. Gerisi ücretsiz yapıyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bakın broşürlerimiz de burada. Bunlar. Burada vurgulamak istediğim erken teşhis hayat kurtarır sözü. Taramalarınızı ertelemeyin. İşte ertelenen her tarama hastalığa bir adım daha çok yaklaştırır bence. Anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz bir soru var mı?
Yok.
Tamamdır o zaman. Aklınıza bir soru gelirse tekrar sorarsınız. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.